Merhaba arkadaşlar, benim adım Berkeren. Bugün Oyun Dünyası'nın bir başka videosunda daha beraberiz. Ve bugün Minecraft çekiyor ve yanımda Doruk var. Nasılsın Doruk?
İyiyim.
Evet, biz bugün Doruk yani kardeşimle birlikte köy çekeceğiz. Arkadaşlar Doruk benim kardeşim. Onlarla birlikte bazen video çekeceğiz. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın diye bitiriyorum ve oyunumuza devam edelim. Doruk, neredesin sen?
Arkandayım.
Tamam, git şuradakileri topla. Ya bunları topla.
Neredekileri? Bunları mı?
Evet, topla onun hepsini. Sonra öbür yerlerdekini topla.
Hep bütün her yerimi topluyorum.
Evet. Çünkü
O zaman çok yemeğimiz olur.
aynen. Evet, burası bizim evimiz olabilir. Tamam. Buldum, tamam.
Şimdi başka.
Arkadaşlar ben demiştim size bir önceki videomda, yani hem ev hem de bir sus Doruk.
Bakalım başka yerler var mıymış?
Hem ev hem de tanıtma videomda demiştim size en son yarınki videomda yıldırımlı Creeper'ı gösterecektim. Onu yarın göstereceğim dediğim gibi. Eğer onu izlemek istiyorsanız lütfen abone olun ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi devam edelim. Ne yapıyorsun Doruk sen?
Dediğini yapıyorum.
Aferin, yap.
Kesme yapıyorum.
Aferin.
Çok patatesimiz var.
Doruk kendini bir Doruk, Doruk kendini bir tanıt.
50 tane patatesimiz var yani. Her şeyden 50 tane olsa çok güzel olur değil mi?
Doruk. Doruk kendini bir tanıt.
He. Efendim?
Kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Doruk.
Bu kadar mı Doruk?
He.
İşte kardeş anca böyle oluyor. Neyse. Biraz da ben toplayayım bari. Evet. Oh. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız 20 izlemeye geçmeli.
Başka var mı diye bakıyorum.
Tabi bazen de ben tek olacağım. Yani bazen Doruk yanımda olmayacak.
Aa, buldum. Burada varmış. Burası kesilmiş sanki. Ha, kesilmiş.
Yok, akşam savaş yapacağız ha. O yüzden hemen, evet.
Ha.
O yüzden hemen, evet.
Yapacağım.
O yüzden hemen hazırlıklarımızı yapmalıyız.
Tamam, ben şuraları yapayım.
Heh, tamam şimdi. Evimiz bak burası, gel.
Nasıl? Bekle şuraya da dikelim.
Evet, biraz da gidip ben git Doruk. Doruk. Gidip sen biraz ağaç topla, yürü.
He.
Koş. Sen koş ağaç topla, tamam mı? Ben de o anda evlerdekini alayım. Alayım onu ya. Heh, bunu da bak. Heh. Ve 4 tane de kitap. 2, 3, 4. Şarjı mı bitiyordu?
Hı.
Tamam merak etme zaten. 6 dakika zaten. İlk bölümde tek evi hazırlayacağız, o kadar.
He?
Tamam yeter bu kadar ağaç, gel hadi. Kaç tane topladın?
4.
Tamam ne?
4.
Tamam gel hadi yeter.
Nerede?
O bize yetmeyecek, ben de şuradan biraz.
Köy kaybettim. Ha, orada. Geliyorum. Yanına geliyorum.
Tamam gel. Geldin mi? Hadi. Çabuk. Gel. Kapatacağım hadi. Kapıyı kapatacağım hadi gir. Hı. Dur. Şimdi ver o ağaçları bana. Hı. Kaç tane? Toplamda 7 tane ağacımız oldu. Şimdi hemen bunu buraya koyalım.
Al.
Ve hemen ağaçların hepsini yapalım.
Al bunları.
Sonra bir de dur. Bence bir ikili bir chest yapalım. O ikili chest'i buraya koyalım.
Ben attım onları sana.
Neydi de?
İkili chest sadece benim eşyam var.
Ayşe. Evet. Şimdi
Birli chest yapsaydın ikimizin ayrı chest olurdu.
bir susar mısın?
O ne? Ben mesela gidip bir şeyler yapayım.
Evet. Tamam. Bir şey koydum bak.
Evini geliştirecek şeyler alayım.
Tamam sen gidip evimi geliştirecek şeyler al hadi.
Artık.
Aferin Doruk, biraz ağaç toplamışsın.
Bize 2 tane ne lazım? Yatak.
3 tane de şey oldu.
Bir gece duracağız, tamam mı?
Başka ne yapabilirim? Ne?
Bir gece.
Tamam.
Yani bir gün duracağız.
Evet, bunu buraya, bunu da buraya. Tamam, belki sonra. Yok, çok kıpırdama.
Ben koyun bulmaya gidiyorum.
Tamam Doruk gel.
İki yatağımız var mı ki?
Ay Doruk tamam yeter, gel gel.
Var mı ki?
Hayır, yanıma gel.
Var mı?
Videoyu bitireceğiz, gel yanıma.
Bekle dur.
Ne çabuk.
Heh, gel. Benim baktım evet. Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda daha görüşmek üzere. Bay bay.